Merhaba, değerli insanlar, konumuz, LeetCode, 1, for num in nums, if num %2 eşittir eşittir 0, if num büyüktür max alt çizgi even, max alt çizgi even eşittir num, return max alt çizgi even print, find alt çizgi max alt çizgi even, 1, 2, 3, 4, 5, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod, dizideki her sayıyı tek tek kontrol etmek için bir döngü kullanır. Her sayı çiftse, değişken kesme işareti max alt çizgi even kesme işareti güncellenir. Son olarak, kesme işareti max alt çizgi even kesme işareti değişkeni döndürülür. Teknik detay: LeetCode, kullanıcıların algoritma ve veri yapıları becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak için çeşitli teknik detaylar sunar. Bu detaylardan bazıları şunlardır. Değişken ve veri türleri. LeetCode, kullanıcıların değişken ve veri türleri hakkındaki bilgilerini test eden sorular sunar. Bu sorular, kullanıcıların farklı veri türlerinin özelliklerini ve sınırlamalarını anlamalarını gerektirir. Koşullar ve döngüler. LeetCode, kullanıcıların koşullar ve döngüler hakkındaki bilgilerini test eden sorular sunar. Bu sorular, kullanıcıların temel programlama mantığını anlamalarını gerektirir. Algoritmalar. LeetCode, kullanıcıların çeşitli algoritmaları uygulama becerilerini test eden sorular sunar. Bu sorular, kullanıcıların sıralama, arama ve veri yapıları gibi temel algoritmaları anlamalarını gerektirir. LeetCode, yazılım mühendisliği alanında kariyer yapmak isteyen herkes için değerli bir araçtır. Platform, kullanıcıların algoritma ve veri yapıları becerilerini geliştirmelerine ve teknik mülakatlara hazırlanmalarına yardımcı olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.